Bunun. Ama şimdi bunlar da var. Biz en iyisi bunları da ekleyelim. Ve ben bu üçünün maketlerini görmek istiyorum.
Bizi biraz yalnız bırakır mısın?
Tabii hemen.
Bu elemanı çok aradın mı?
E abi aşağıda bayıldın adama.
Ne deseydim adamın yüzüne karşı? Hı? Hem de benim haberim yokken iş teklifi yapmışsın yani.
İyi de şimdi abi yani elemanda öyle bir CV var ki.
Mevzu iş geçmişi değil. Adamın çalışmaya gönlü yok. Benim şahsi fikrim ne biliyor musun? Yolları şimdiden ayıralım. O bir tarafa, biz bir tarafa.
Hay Allah ya. Eh be abicim aşağıda toplantıda bir sinyal falan çaksaydın ya. En azından boşuna el sıkışmazdık. Da şimdi arada hayat da var. Nasıl olacak bu iş hiç bilmiyorum.
Arada hayat da var ne demek?
Ya eleman bizim hayatın şeyi işte. Anla.
Neyi?
Ya manitasal durumları var galiba. Dün akşam birlikteydik. Ya bizim Bambi'nin yanından bir saniye falan ayrılmadık. Ya bizimki de yani bayağı sıcak yaptı falan.
Tamam. Anlatma. Merak etmiyorum.
Ama şimdi ben aralarındaki bu özel durumu işe yansıtacaklarını düşünmüyorum. Ve ayrıca abicim bu konsept tanıtımında İbrahim'den daha iyisini bulamayız.
Ne yapalım? Çalışacağız. Mecbur.